When I'm with you.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Bugün sizlerle arkadaşlar Brawl Stars'ta şampiyonluk mücadelesinde hangi karakterlerle oynamanız gerektiğini söyleyeceğim arkadaşlar. Ve kazanmaya çalışacağım. Yani bu yan hesabım, ana hesabımda zaten dördüncü maçta kaybettim. Yanıma hep altılar geliyor benim. Ben bağımsızım zaten. Bu arada da arkadaşlar Dynamike seçebilirsiniz. Poco, Rosa, Bo. Bende şu an Bo yok. Bo da seçebilirsiniz. Jin, Tara. Bunları seçebilirsiniz arkadaşlar. Bu karakterler, bir de Jessie. Bu karakterler bu haritanın karakterlerinden. Ben Dynamike oynamayı tercih edeceğim. Çünkü Dynamike ben oynamayı seviyorum. Bakalım ne olacak. Hop. Olmadı be. Tüh. Neyse. Bakın şimdi arkadaşlar buraya geçip aksesuar basacağım. Ana. Emoji atacağım diye aksesuar boşa gitti ya. Bakın buraya bilerek bombalıyorum ki adamlar olmasın. Yok zaten şu anda hop. Pat. Ölmedi. Hop. Öl artık yani. Oha, ikisi de değdi ya. Adam bir ölmedi. Adam bana ikisini de değdirdi. Nasıl bir şans. Adam şanslı ya. Bezbin mi bana değmez. Bizimkiler mal. Hop. Hop. Oha ya, bu sefer zıplayamadım ama olsun, bizimki öldürdü onu. Oha oğlum, nasıl ölüyorsunuz ya? Ben bütün şeyleri alayım da hiç kimse yaklaşamaz. Tak. Hop. Hoppa, 9 tanesi bende. Ben şuraya geçeceğim. Buraya buraya. Adam gelirse önüme bombalarım, bir şey yaparım. Hatta dur zıplayayım mı şurada? Olmadı peki. Olmadı. Öldüm. Oha ya. Son saniye nasıl değdi? Çünkü öldü neyse. Zaten bizim tarafta olduğumuz için her türlü kazanacağız. Ben erken tıklıyorum ya. Ben burada zıplayıp hop. Havada da bitirdik. Birinci ödülümüz savaş kutusu aldım. Bakalım bir.
Bu hesapta da bayağı görev varmış lan. Hiçbirini yapmamış mıyım oğlum? Oha! Ben bu görevlerin hepsini yapsam en aşağı. Birincisi en sona gelirim. İkincisi buradan en aşağı 5 büyük kutu açarım. Ama yapmaya hiç uğraşmıyorum. Ana hesapta kalıyorum. İkinci maça geçeceğiz arkadaşlar. Benim bir işim çıktı. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Tekrardan ikinci maça girelim. Birinci maçımız kazandık. İnşallah yanıma güzeller gelir. Bu arada takım aramayı denedim yani. Hiç kimse bulunmuyor arkadaşlar. Yani dün herkes oynadı galiba. O yüzden hiç kimse şu anda bulunmuyor. Şöyle bir tane değdirdim. Oo, ikisi de öldü. Hop, şurayı bir bombalayalım. Kendimi zıplatmayı çok seviyorum ya. Hoşuma gidiyor öyle. Hoppa! Hoppa! Ölmedim. 64 can. Ölmedim lan. Çok çok iyi oldu bu arada var ya. Bizimkilere emanet etmiyorum. Evet, bu arada arkadaşlar gördüğünüz gibi takımım benim söylediğim karakterlerden oluşmakta. Yani Cin de var, Jesse de var. İkisi de var bu arada. Yani, hop. Değmedi be. Hop hayır, öldürmeseydin onu neyse. Hop öldürdüm. Daha doğrusu ona saymış da önemli değil. O öldürsün, önemli değil. Hiç umurumda da değil yani. Hop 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 hop. Hop şunu da aldık. Vallahi dondu lan. Vallahi. Hop. Kendimi var ya son saniye ultiyle zıplatacağım. Dur şöyle bir ultimizi çakalım adamın ağzına. Hop. Siz de alın bir. Lan bir ultim de olsaydı. Neyse dur bari zıplayayım. Hoppala. İkinci zaferi de aldık. Hiç kaybetmeden kendi ana hesabımda bile böyle olmadı. Neyse. Üçüncü zaferimizi de inşallah alırız diye giriyoruz. Bismillah. Bakalım kim gelecek. Belle ve Rico. Rico kötü. Belle de kötü aslında. Bu map'in karakterleri değiller. Ama olsun, niye olmasın ki? Denemiş adamlar şanslı. Yokmuş be adam. Var zannettim var ya. Aha şu Daryl kötü oynuyor. Hoppa. Bunu da aldık. Alıyoruz şu anda 4 tanesi bizde. Hop, adamın geç çıkacağını biliyordum var ya. Nasıl yaptıysam. Hayır. Donmadı da ya. Donmadı da. Arkadaşlar bu arada benim bir yan hesabım var. Ben video çekmeyi unuttum ve ücretsiz mega kutu geldiğinde ve açtığımda hesaba bir bakalım ne çıktı. 7 yazdı, Belle çıktı. Gerçekten. Adam var bu arada, gördüm onu.
Yaklaşacak diye attım da yaklaşmadı da. Oha! Bu kadar da vurulmaz. Lan oha, takım ne yapıyorsunuz? Ben de ne yapıyorum onu da bilmiyorum da neyse. Şunu öldüreceğim, dur onu öldüreceğim. Geliyorum lan sana. Ya hak! Orada var. Aha vallahi öldürdük birini. Hop Edgar kaldı. Edgar'ı da vurduk. Oha! Hepsini aldık. Kaç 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 kaç. Kaç kaç. Hop ben şöyle bombalayacağım arkamı, gelemesinler. Hop. Şöyle her şeyi atıyorum. Ama Edgar'ın eğer ultisi dolarsa bizi bitirebilir yani. Aha, bitti bizimki. Aha. Vuramadı Edgar ve kazandık. Hiç kaybetmeden 3 maçı da kazandık. Yeni rozeti aldım. Hemen şöyle basalım rozetimizi. Ben bu rozeti seviyorum. Nerede bu? Hoppa. Kuşatmada da bakalım kuşatmada. Bu arada Dynamike haritası Barley de olabilir. Barley, Dynamike. Ondan sonra Jin güzel olabilir. Edgar iyi olabilir. Bu karakterler iyi olabilir. Ben yine Dynamike oynayacağım. Dynamike oynamak hep her zaman hoşuma gider benim. Dur burada mıydı? Burayı seçebiliyormuşuz. Şunu yerine de ben ana hesabımda kullandıklarımı seçtim şu anda. Ana hesabımda ben bunları kullanıyorum zaten. Hemen bir burada nasıl para seçeceğim. Tabi isteyen şeyi seçebilir de. İsmiydi. Daha fazla 1000 daha fazla hasar vereni. Hiç kaybetmeden 3 maç kazandık yani. Bu Arzelet hesabımı seviyorum zaten. Ballı bir hesap kendisi. Hop geleceğini biliyordum senin. Ama bir ölmedi ya. Bir ölmedi. Hop öldürdük. Ama göndermiş mi o? Göndermiş. Ya abi nasıl gönderebiliyorsunuz? Balınızı seveyim sizin ya. Hop. Öl. Öldürdüm. Tamam iyi. Öldürdüm. Tamam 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 tamam. Frank'i öldür. Öldürdü. Vallahi öldürdü adamsın. Tamam. Ben robotu durduracağım şimdi. Hop ve vurun abanın. Oo, robota bir hasar bile vurdurtmadık. Robot geldi bir hasar bile yemedik de. Ben o Jesse'nin bütün mermilerini yedim. Aksesuar da boşa gitti ya. Neyse dur ben bir şöyle bir hareket çekeceğim. Dur dur. Ya hak. Olmadı tüh. Hayır. Yine her seferinde ben nasıl söylüyorum anlamıyorum ki. Aa burada kod ne yapıyor? Burada bu kod ne yapıyor şu an? Çok merak ediyorum da ölsün ama. Öldürelim şunu. Ne yapıyor lan bu kod? Mal. Mal. Neyse. Mal olsun önemli değil. İyi ki mal zaten.
O şöyle bir ulti çekelim de ölsün. Şimdi biz Daryl'la birlikte dalarsak bir de robotla tamam alırız biz bu kaleyi. Tamamdır. Hayır ya. Daryl niye kaçıyorsun? Nasıl alırsın da neyse zaten aldım. Şöyle bir emojimize basalım. Aldık büyük kutu. Ben kendi ana hesabımda bu büyük kutuyu vallahi alamadım. Gerçekten alamadım. Bakalım bir şöyle. Burada ne varmış? 10 taş falan var. Bakın şey hesabı göstereyim. Böyle bir hesap kendisi. Daha 2614 kupadayım. Gördüğünüz gibi. Yani bayağı bir ballı hesap. Hiç kaybetmeden 4 maçı da kazandık şu an. Bir de 15'te 15 yapıyormuşuz abu. Hiç kaybetmeden. Bir de yan hesabımda nasıl yapıyoruz? Çıldırırım. Hoppa şuradan bir zıplayalım. Karşıda da Tik var. Bu arada o Tik galiba güzel oynuyor. Bir adam kostümünden anlarım kardeş. Her şey kostüme bağlı olsaydı adamların hepsi kostüm olurdu. Vele hu vele. Hu. Lafı koydum üstüne üstlük bir tane de ultiyi de çaktım ağzına. Lan don artık ya. Bir donmuyorlar ha. Uçuşma nasıl kurtuluyoruz? Dur şöyle bir dondurayım da ben bir robot. Aklın başına geçsin kardeş. Görüyorsun lan tırrek. Bu? Bu mal mı?
Abi 5 dakika hazırmış kahvaltı.
Evet arkadaşlar 86'ya düştü. Bence az düştü yani. Sıkıntı yok ve 4 tane şey de bizde olacak. Şu anda 3 tane var da 4 oldu. Hoppa. Uuu. Nasıl çaktım ben bu ultiyi? İyi çaktım ama bu arada yani. Ulti. Bir alkış alırım. Hoppala. 7. seviye saldırıyoruz. Hop. Sen de şöyle bir ultiye yapıştıralım. Ultisi de boşa gitti yani. Ultiyi almam harika oldu burada yani. Çünkü o ulti acayip sıkıntı çıkartabilirdi. Bir tane attım. Olsun. Bizimki alamaz. Büyük ihtimalle alamayacağız. Ama olsun, benim ultim dolu olsun, ben gidip dalabilirim yani. %30 canı. Bir iki defa dalsam alırım ya. Ya da 20 saniye ortada savunmam hepsi. Ama bence kendim de alayım daha eğlenceli. Bakalım 10.000 canı var. Ulti atıp iki tane daha vursam ölür mü? Ölmez galiba. Oo, ultiyi çaktım ama. Ulti atıp 3-4 defa vurmam lazımmış. Ne? Adamlar mı gönderiyor ne işte, savunuruz biz. Bizde savunan karakterler iyi var. Zaten iyi savunuyoruz. Pam zaten robotun dibine girdi mi? Tamam kazandık zaten de. Pam'in robotun dibine girmesi lazım da neyse tamam aldık aldık tamam iyi. Lan hayır.
Abi kaybettik. Şaka maka kaybettik. Hep o Nita yüzünden ya. Neyse, bir maç kaybettik şu anda. Hiç sıkıntımız yok yani. Hayır. Neyse, maça girmeseydim neyse. Yemek yiyeceğiz çünkü bir halledeceğiz. Hoppa. Hoppa. Gönder gönder gönder. Gelsin mi? Gelmedi ya. Pat. Hop. Hadi bakalım kazanacak mıyız? Ben bir hop. İyi vurdum. Abi nasıl zıplayamadım orada ya? Neyse. Burada çok kötü zıplayamadım da. Ya hak. Oğlum acayip pis ya. Evet. Hızlıca maç bitsin de kaybetmem inşallah ya. Kaybedeceğim değil mi? Vay. Oğlum bu adamların laf mı var? Yürümüyor ya. Yürüyecek diye oraya atıyorum, yürümüyor. Vallahi iki ulti çaktım. Lan artık öldürün şunu. Bunu da mı öldüremiyorsunuz ya? Kaç tane taşı yapayım. Robota da vurmadım, hasar kalmadı robota. Orada var ya, saldırsak alırız da. Hayır, o hemen gitmemesi lazım. Hayır. Ben birazcık savunmaya oynayacağım. Neyse. 5'te 5 mi? Lan nasıl nasıl? Abi kaybettik ya. Net kaybettik zaten, bittik. Hemen devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son iki defa kaybetmiştik. Şu en azından şu 750'lik şeyi almak istiyorum yani, yoksa bakalım ne olacak, sıcak bölge haritasına bakayım. Ayrım tamam. Sıcak bölgede alırım. Yani sıkıntı yok. Sıcak bölgenin kombunu falan biliyorum da. Hadi bakalım.
Penny geldi falan. Penny, Edgar. Karşıya bakalım. Karşının kombu da aslında iyi de. Hop. Koy be. Abo, iyi vurdum ha. Bizim takım kötü oynuyor. Bu ne ya? Adamların ikisine ulti nasıl yapıştırdım? Ama bu sefer yapıştıramadım. Hayır. Zıpladım. Hayır. Gönderdim ki. Tam iyi. Robot mu geliyor? Yok. Berabere kalmış, iyi. Elinde çakmakla ateş mi yakıyor? Ne yapıyorsun? Tam tutamıyorum ama olsun yani. Yine de iyi oynamaya çalışıyorum. Kaybedince kadar devam. İlk baş 4 maç hiç kaybetmeden kazandım. Dur bekle. Bibi gelecektir oraya. Yok, gitti. Niye acaba şunu şimdi ha, bunun için gitmiş de. İyi ki de gitmiş. Hiç uğraştırmasın beni. Hayır. Sen beni yakalayamam. Oo, iyi vurdu. Ama ölmedik. Tabii ki de 10 seviye mi göndermişiz? Kaç aynen onu. Hoppa, şöyle bir vuralım bayağı bir. Hoppa. Oha yani birbirine şey. Hoppa. Bitti. Büyük kutu. Hadi bakalım. Büyük kutudan ne çıkacak acaba? Acaba bir şey çıkar mı? Tabii ki de çıkmaz. Hadi bakalım. Ne zaman kaybedeceğim? Yanıma Jessie ve Penny geldi. Hadi bakalım inşallah iyi oynarlar. Donmadı da ya. Gidecek zannettim, gitmedi. Hayır Primo. Öldürün şu Primo'yu. Oğlum Primo nasıl aldı onu ya? Dur. Bombala bombala bombala. Allah öldürdüm. Yaklaşırsan atarım valla. Yaklaşına yediririm bak bunu. Yedin valla. Hop sen de şöyle bir ulti. Aferin aferin, iyi yiyorsunuz ultiyi. Canı acayip az kaldı. Kim vuruyor lan? Aa, bizim Penny'nin tareti vuruyor karşıya. Ben de kim vuruyorsa bizden. Hoppa şöyle bir vurabildiğimiz gibi vuralım.
Bak bence bana yaklaşma Primo. Çünkü ben Primo'yu çok rahat bir şekilde ezerim. Bence bana yaklaşma bak yani. Uyarmadı demeyin. Hop. Yine de yedi. Orada Penny vardı da neyse dur. Tamam iyi. Hop. Onu da öldürdüm. Tamam. Ulti 1 2 3 attım. Bitti. Bu da bitti. Sıcak bölgeye kadar geçtik. Bakalım ne olacak bu sefer. 750 şeyimizi de aldık. Yıldız puanımdır nedir işte. Ayrım. Şimdi bu map'te neler seçilebilir? Rosa, Daryl, Rico, Barley, Dynamike. Dynamike oynamayacağım bu sefer ya. Dynamike oyna oyna sıkıldım. Rico mu oynasam bir tane? Jackie de olabilir bu arada. Jackie seçeyim bari dur. Tamam iyi. Güzel. Jackie oynayalım bakalım. Bakın ben buraya geldim ve burayı savunacağım yani. Aha, karşıya da Jackie gelmiş. Bu arada yani bu birazcık kötü bir şey olabilir. Hoppa vurdum, tamam. Tamam, bizimki de öldürdü ama karşı takımda daha fazla var. Çünkü onlar iki yeri birden tuttu. Biz tutamadık. Dur ben o Jackie'nin oraya gideyim de ben bu Jackie'yi bitireyim. Hop. Öldürdüm. Ve ölmedim. Bu da güzel bir şey. Bizim Colette ne yapıyordu? Çok merak ediyorum. Oha! Oradan atınca da gelmezsin yani. Sırf var ya bu şey için yaptım. Dur dur kaç kaç. Ya kaçamadım daha kusura da bu şekilde. 46 yapmışız da adamlar şu anda 2-2 yükseliyor. Bizimkiler sağ tarafa gitmesi lazım. Bak ne yapıyor Tik? Niye boş yere aksesuar atıyor ki? Anlamıyorum ki ben bu işi arkadaş. Tamam ben burayı ele geçirdim de. Ana takım burayı ele geçirmiş karşı takım. Benim oraya gitmem lazım hızlı. Kaybettik değil mi? Öldüremem ki ben ikisini de zaten gitsem de. Neyse kaybettik. Mücadele buraya kadardı. Ben başka bir hesapta da çekerim videosunu arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsiniz arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz mutlaka like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.